Ne oluyor? Bonnie? Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık Five Nights at Freddy's 2'ye başlıyoruz. Oyunu Türkçe yama ile oynayacağız. Daha fazla videonun gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ve siz de Türkçe yama ile oynamak istiyorsanız açıklamada nasıl yapacağınızı yazdım. Oradan halledebilirsiniz. Linki de var. Türkçe yama ile oynayacağız dedik. Oynayacağız şimdi. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Kaç like isteyeyim? Herhalde ekrana yazmışımdır ne istediğimi. 100,5 dolar. Oo, haftalık bir de. Bu işi yaparım ben. Bu işi yaparım ben.
Alo, alo.
Çevir efsane ya.
Yeni ve geliştirilmiş Freddy Fazbear Pizza'daki yeni yaz işine hoş geldin. Burada seninle ilk haftanda görmeyi beklediğin şeyler hakkında konuşmak ve bu yeni heyecanlı kariyer yolunda yardım etmek için bulunuyorum. Şimdi senden eski mekanımızla ilgili duymuş olduğun her şeyi unutmanı istiyorum. Bazı insanların şirkete karşı hala biraz kötü bir izlenimi var. Eski restoran uzun zamandır çürümeye bırakıldı gibi bir şey oldu ama seni temin ederim ki Fazbear şirketi kendini eğlencesine ve hepsinden öte güvenliğe adamıştır. Bu yeni robotlar için küçük bir servet harcadılar. Yüz tanıma sistemi, geliştirilmiş hareketlilik, hatta etrafta gündüz dolaşmalarına bile izin veriyorlar. Muazzam değil mi?
Muazzam valla.
<coughs> Ama en önemlisi hepsi sabıkalıları tanımak için bir tür veri tabanına bağlılar.
Ki 87 sıra olur.
Yani 2 veya 3 kilometre öteden bir şüpheliyi
Amogus.
algılayabilirler. Seni korudukları için onlara para ödemeliyiz neredeyse. <laughs> Tabii ki hiçbir yeni sistem kusurları olmadan gelmez, değil mi? Sen burada çalışan ikinci güvenlik görevlisisin. İlk çocuk haftasını bitirdi ama şeyler hakkında şikayet ediyordu. Koşullar hakkında. Onu sabah vardiyasına aldık. Bayağı şanslısın ha? Başlıca belli karakterlerin gece etrafta dolandığından ve hatta ofisine girmeye çalıştıklarından dolayı endişelendiğini belirtti. Şu an için bildiğimiz kadarıyla böyle bir şey imkansız. Bu restoranın dünyadaki en güvenli yer olması lazım.
Kesin öyledir.
Şu an için mühendislerimizin konuyla ilgili tam bir açıklamaları yok.
Öleceğiz.
Çalışma teorisi şöyle. Robotlara asla uygun bir gece modu verilmedi. Yani etraf sessizleştiğinde yanlış odada olduklarını düşünüyorlar. O zamanda bile insanların nerede olduklarını bulmaya çalışıyorlar.
Ha.
Bu durumda orası senin ofisin oluyor. Geçici çözümümüz şöyle. Ödül odasının orada uzaktan kurmalı bir müzik kutusu var. Yani ara sıra video kayıtlarını ödül odasına getir ve onu sar.
Tamam.
Bütün hepsi için değil ama birini etkiliyor. <clears throat> Geri kalanları için daha basit çözümlerimiz var. Sistemde robotların seni kostümünü giymemiş bir iç iskelet olarak görmeleri ve seni bir kostüm içine tıkmak istemeleri gibi ufak bir aksaklık olabilir. Bu yüzden sana boş bir Freddy kafası veriyoruz. Problem çözüldü.
Bu mu?
İstediğin zaman ve istediğin kadar takabilirsin.
Aa, maske var.
İçeriye gelen her şey eninde sonunda dışarı geri çıkacaktır. Başka bir önemli konu daha. Binanın yeni tasarımı ile ilgili. Yakınlarda hiç kapı olmadığını fark etmişsindir belki. <laughs> Ama hey, ışığın var. Ve el fenerinin gücü bitse bile binanın gücü bitmeyecek. Yani etraf kararacak diye endişelenmene gerek yok.
İyi.
Sanırım bu kadar. Bu işte kendini kanıtlamalısın. Işıkları kontrol et. Gerekirse Freddy maskesini tak ve müzik kutusunu da sarmayı unutma. Çantada keklik, öyle değil mi? İyi geceler.
Basit ya.
Yarın konuşuruz.
İyi, tamam. Herhalde bu bölüm kısa olacak. Büyük ihtimalle 5 like isterim. Bölüm kısa olduğundan dolayı like sayısına göre artacak. Işık açılmıyor. Ne oluyor? Ha, Chica gelmiş. Müzik girdi içeriye. Ne oldu? Aa, Freddy gelmiş. Okey.
Buna bakın. Abo. Gitmemiş hala. Heh, gitti. Tamam. Müzik çok iyi ya. Aa, Freddy geldi yine. Chica geliyor. Hadi bitsin. Bitsin. Kolaydı aslında gece ya. Kolaydı. Yani ilk gece olduğu için kolay olabilir yani. Gecenin bitmesini bekleyeceğim. Böyle. Pek bir şey de yapmayacağım. Yay! Ha, ikinci gece, ikinci gece yok, ikinci gece yok. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın. Abone olun. Daha fazla video için like atın. Abone olun. Tekrarlamayayım bence. Bye.